Selamlar, ben Ayrem. DBD'ye dün akşam Tokyo Ghoul Chapter ile yeni katil geldi. Ben de bu videoda hızlıca bir maç oynayıp yeni katili çözmeye çalışacağım. Bu arada Blood Moon etkinliği 7 Nisan'da oyuna gelecek. Geldiğinde onunla ilgili de bir video yapacağım. Zaten bu yılki etkinliği çok merak ediyorum. Her neyse, etkinlikle ilgili kozmetik ve diğer bilgileri Discord sunucumuzda paylaşıyoruz. Bir de gelecekteki Mid Chapter'ın resmi yayın tarihi 6 Mayıs. Yani sıradaki PTB 15 Nisan ya da 22 Nisan'da olacak. Bu Mid Chapter'da yeni Rift'le birlikte yeni bir orijinal kurban geliyor. Şimdi yeni katilimiz Ghoul'a geçelim. İsmi Ken Kaneki.
Hi, Barbie.
Hi Ken. Killer görünüş olarak sırtından çıkan şu kuyrukları saymazsak gayet insan formunda. Ben anime olaylarını DBD'de pek sevmiyorum ama katilin skill'leri eğlenceli gibi. İlk perk'üm Enduring yani dayanıklı. Paletle yediğim stun süresini %50 azaltıyor. Ghoul tam olarak M2 bir katil değil ve palet ya da pencere arkasından vuramadığı için Enduring Chase'lerde işime yarayabilir. İkinci perk'üm Dissolution yani çözülme. Birini yaraladığımda 20 saniye içinde kurbanlar bir paletten atlarsa Entity o paleti yok ediyor. Üçüncü perk'üm None Are Free. Türkçesi kimse özgür değil gibi bir şey olabilir, emin değilim. Bu Ghoul'un kendi perklerinden biri ve bence sağlam bir perk. Kurbanları ilk kez kancaya astığımda bir token kazanıyorum ve böylece maksimum 4 token yapabiliyorum. Perk son jeneratör bittiğinde Entity'yi devreye sokuyor ve tüm palet ve window'lar token başına 16 saniyeliğine kapanıyor. Yani eğer 4 kurbanı da kancaya asmayı başardıysanız toplamda 64 saniye boyunca katil de dahil hiç kimse vault atamıyor. Perk'in isminin neden böyle olduğunu anlamışsınızdır. Ve son perk'üm Bamboozle yani kandırıkçı. Hem pencerelerden atlarken %15 hız bonusu veriyor hem de atladığım bir pencere 16 saniyeliğine kapanıyor. Ghoul sıçramasıyla pencerelerden atlayabilen bir katil ve böyle katillere Bamboozle gerçekten güzel gidiyor. İlk add-on'um Broken Chain, sıçramanın cooldown'unu %35 azaltıyor. İkinci add-on'um da Fresh Coffee, sıçrama sırasında hareket hızımı %14 arttırıyor. Şimdi oyuna geçelim. Bu map oyuna geldiğinden beri o kadar az geliyor ki bana. Böyle bir map olduğunu unutmuşum. Ama bence küçük bir harita, o yüzden şanslı olabilirim. Şöyle ilk atılımı yapalım. Of, çok iyi, çok iyi. Hiç bu kadar hızlı hasar vermemiştim herhalde daha önce. Çok hızlı öfke moduna geçtim. Aslında işte katilin M2'si bu kadar. Bundan sonra M1 ile düşürmek zorundayım. Önümde spot vardı ama sen bilirsin Sable. Şimdi ilk hook'umu aldım. Katilin kendi perk'ü bir token oldu bile. Bir beleş daha. Güzel başladık ya. Bu arada gerçekten katilin özelliğini kullanmak çok iyi hissettiriyor ya. Keşke daha yükseklere de tırmanabilse. Ve şu kahverengi Fresh Coffee add-on'u cidden güzelmiş. Daha seri atılım yapıyor. Biraz geç kaldım. NT.
Yani skill o kadar uzun sürüyor ki geç kaldım bitti sanıyorum ama hala hit atabiliyor. Tamamen M2 katil değilsiniz ama ilk hiti çok kolay atabiliyorsunuz. Aynı zamanda Enrage modda, yani öfke modundayken aradaki mesafeyi hızlıca kapatabiliyorsunuz. Oyuna çok seri başladığım için 3 hook'um var ama sadece bir gen yaptılar. Katilin tüm animasyonlarını sevdim bu arada. Kurbanları kuyruğuyla taşıması, palet kırması falan çok güzel. Katil deniyor olabilirim ama bu tünel atmayacağım anlamına gelmiyor. Carlos bir flashbang atacak gibi. Onu bir kovmam lazım. Of, ben de ne yaptığımı anlamadım. Yani kontrol etmek biraz zor katili. <laughs> O kadar çok satıyorum ki. Şimdi tünel atmaya hala karşı olan bir sürü oyuncu var ama oyuna o kadar avantajlı ve hızlı başlamama rağmen, yani izliyorsunuz, oyun başladıktan 10 saniye falan sonra hit attım ve 10 saniye içinde de düşürdüm. Az önce Sable'ı tünelleyip öldürmeseydim şu an 4 kişide tek gen'i tutmam imkansızdı. 3 gene kalmış olsam bile imkansız. Şu an yine zor benim için. Tek gen kaldı ama en azından bir şansım var artık. Katil Blight ve Wesker karışımı bir şey olmuş. Sıçramayla kurbanın önünü kesebiliyorum ve yaralayabiliyorum. Ama M2'sinin olayı bu kadar. Mesela kurbana tutunmanın hiçbir avantajı yok, hatta size zaman kaybettiriyor. Ve M2 ile kurbanları yaralaması çok çok kolay. Eğim alma ya da dodge'lama gibi zorlukları yok. Bu yüzden biraz Legion'ı da anımsatıyor. Ama çok seri arka arkaya atılım yaptığı için oynaması güzel hissettiriyor. S ya da A tier olacağını düşünmüyorum. Ama B tier'e uygun bir katil gibi duruyor şu an. Yeni katil Ghoul'la ilgili benim düşüncelerim bunlar. Siz katili sevdiniz mi, OP mi yoksa zayıf mı yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazla Dead by Daylight videosu için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.